Merhaba sevgili oyungezerler. E üç iki bin on beş konferansları sona erdi.
Er, erdi.
Ee, iğrenç bir Square Enix konferansı izlediğimizi düşünüyorum ben.
İh, bir de dün kalsaydık o yağmurun üstüne ofiste. İyi ki elektrikler kesilmiş.
İyi ki de eve gitmişiz ve evde bayıla bayıla seyretmişiz yani konferans.
Aynen. Yani on beş sene öncesinin E üç konferanslarını izleyip biz de yapalım demişler sanki. Biz de heveslendik, o kadar güzel oyunlar var ellerinde gösterecekler diye.
<laughs> Vardı, harcadılar hepsini.
Güzel oyunlar var ama güzel göstermediler.
Çok kötü gösterdiler yani.
Evet.
Ee, Final Fantasy markasını nasıl sömürürüz temalı ve Sony ve Microsoft'a gösterdiğimiz videoları haydi bir daha gösterelim diye geçtiği bir şey.
Ya gerçi Hitman videosu ama ben bir şey söyleyeceğim. O Japon abiler neydi ya? Amca yani şey, şeyle çıkmış. Bizim de yaptığımız ko- bir oyun var. Yani Japonca konuşuyor.
Ha ha.
Ee, bu da böyle bir şey gösterelim dedik. Ya sanki silah dayadık kafana. Gel göster orada bize oyunları diye ya.
<laughs> Gösterme be. Zaten bir şey de göstermediler ki.
Gösterme abi, çıksın oynayalım. Simanı görmeye verelim yani.
Gittiler konferansa, daha fazla bilgi ileride gelecek. Daha fazla bilgi ileride gelecek. Daha fazla bilgi ileride gelecek.
O zaman ileride yapaydın abi konferansı ya.
<laughs> Değil mi? İşte onu dedim ben de zaten.
Manyak.
Aman be. Neyse. <laughs> Hitman'den bahsedeceğiz bugün çünkü en farklı, en dikkat çekici oyun oydu Square Enix için. Ve çok acayip. Yani üzerine çok konuşuyoruz ama ilk başta ben şunu diyeyim.
Ama ne konuşacağız? Böyle bir ilginçlik, bir sır perdesi var şu yeni Hitman üstünde.
Var. Ya aslında söylüyorlar ama akıl, yani tam olarak anlayamıyoruz.
Anla, a, a, anlamakta güçlük çekiyor. Şimdi benim kafamda şey canlanıyor. Telltale Games'in e, şeyi gibi, episodik oyunları gibi episodik bir oyun ama açık dünya.
Episode.
Ama sandbox, hani hani yine de evet, açık saçık bir dünyası var.
Açık dünya değil aslında, sandbox dediler. Yani açık sayılır.
Ee, ya benim aklımda bir şeyler oluştu. Gel tartışalım.
Tartışalım. O zaman önce Hitman'in ne kadar yakışıklı olduğundan bahsederek başlamak istiyorum.
Vallahi herkes tipine mipine bir şeyler demiş ama bence e, birazcık gençleştirmişler. Birazcık filmdekine yaklaştırmışlar.
Gençleşmişler. Ama Hitman normalde biraz daha çirkin ve despot suratlı bir adamken biraz yakışıklı olması beni rahatsız etti <laughs> sadece o kadar.
Ya nasıl, bunu nasıl söyleyebilirim?
Yakışıklı sevmiyorum.
Ee, hani yüzünde zaten şey yok.
Nur var.
Hayır, normalde adam kel, e, neredeyse kaşları falan filan da e, olmayacak kadar e, featureless bir yüzü var.
Hat yok.
Yani e, perfect değil.
Perfect. <laughs>
Hani böyle şey değil ya, o adamın şurası şöyle elmacık kemiği çık. Hayır, yani boş bir e, tablo gibi adam. E, bu sanki biraz daha boş bir tablo gibi olmuş.
Daha da mı boş gelmiş?
Daha da boş olmuş.
Peki o zaman dijital olarak çıkacağını söylediler ilk olarak. Yanlış duymadıysam eğer konferans esnasında.
Evet.
Şimdi şöyle diyor yapımcı. Diyor ki Sandbox bir oyun olacak ve sürekli biz bu oyunu güncelleyeceğiz.
Hmm.
Yeni kontratlar, yani yeni görevler ekleyeceğiz. Yeni yerlere götüreceğiz sizi.
Hmm.
Yeni şeyler yapacağız. Ama ilk oyun çıktığı zaman nasıl çıkacak ben onu merak ediyorum.
Komple dijital çıkacak bence ve e, kutulu kesin e, satarlar.
Bence sonra kutulu satarlar bittikten sonra işte.
Anladığım kadarıyla dünya iki ihtimal var. A. Oyunun geçeceği e, dünyayı komple verecek sana. Girebileceksin, gezebileceksin, sokaklar, caddeler vesaireler ama e, Özel özel elle işlenmiş cinayet e, mahalleleri, mesela bir opera binası var.
Dilleri farklı.
Normalde giriyorsun, geziyorsun, takılıyorsun kendince. Orası ama bir gelecek paralı update ile veya e, content update ile bir cinayet mahalline dönüşecek. İşte şu saatte şu gelecek, git vur. Hadi bir de şeyler var ya, e, tek sefer e, yapabileceğin cinayetler.
Evet.
Yapamazsan kaçacak o adam falan.
Yani şöyle üç saatiniz var atıyorum mesela. üç saat içinde yaptın yaptın yapamadın, bir daha o görev çıkmayacak karşına.
Ya mesela şey mi o üç saat, evet bu akşam yediye kadar mı, yoksa sen oyuna girdikten sonra görevi aldıktan sonra üç saat mi, o da belli değil.
Aynen. Şimdi ilk dediğin gibi olursa eğer online bir bağlantı gerekeceğini düşünüyorum ben oyun oynarken devamlı olarak.
Kesin online bir bağlantı gerekeceğini düşünüyorum ben.
İkinci dediğin olacaksa online bağlantıya ihtiyaç yok.
Hı hı.
İndirdikten sonra online oynamana gerek var mı ki?
O yani oyuncu için mantıklı olan ikincisi bence. Yani oyun görevi alınca üç saatim var.
Bence de ikincisi. Ben online'a bağlamak istemiyorum single bir. Ya ben şu artık tek kişilik senaryoda illa internete ba- Bizim internetimiz o kadar gelişmiş değil arkadaşım ya. Allah Allah. Niye devamlı internete bağlanıyoruz anlamıyorum.
Maalesef bizi geride bırakarak ilerliyor.
<laughs> Oyun sektörü de.
İnternet bağlantılı, <laughs> her şey internet bağlantılı artık.
<laughs> Ee, onun dışında bu episodik mantığı nasıl buluyorsun? Sence nasıl etkileyecek oyunu?
Ee, değişik yani, ilginç bir, yeni bir model denedik.
Bak dik pardon. Dikkatinizden bir değişiği herhalde Sinan abi beşinci kez falan kullandı. Çünkü oyun gerçekten değişik.
Az önce izlediğimiz şey gibi, sürpriz masa mıydı onun gibi cümle içinde on beş kere <laughs> kullandım. Ya e, şey olamaz herhalde. Dıdıdın işte bir sonraki bölümünde değil. Dünya var ya, dünyaya yeni bir şeyler eklenecek, yeni şehirler gidilebilecek. Ya dediğim gibi e, content, content upgrade'ler e, gelecek. E, ama şey gelmiyor bana, hani e, büyük bir hikaye var. O hikayenin yenisi olabilir.
Gelecek. Olabilir. Büyük ana görevleri öyle verebilirler sana.
Olabilir yani. Evet evet çok şeyde bıraktılar yani, muallakta bıraktılar aslında çok.
Evet.
E, World of kelimesini çok ilginç oyunlarda duyduk bu sene.
Ve o kadar rahat anlattılar ki.
World of Warcraft'ın World of'unu Final Fantasy'de duyduk, Hitman'de duyduk. World, World of Assassination.
Hadi Final Fantasy anlıyorum da Hitman ya.
Herkes birbirinin peşinde çünkü arasını satayım.
<laughs> Çok pislik bir dünya. Ben de şunu anladım oradan. Ben komple bir açık dünya beklemiyorum. Hani şöyle söyleyeyim en azından. Bence atıyorum Paris'te başlayacağız oyuna. Paris geniş olacak.
Hı.
Misal veriyorum. Orada bir iki, üç beş görev olacak. O görevleri yapacağız. Bir sonraki haritamız mesela şey olacak. E, atıyorum işte Morocco olacak, Fas olacak, bir yer olacak. Orada bu sefer aynı serbestisi. O zaman da çok mu büyük olur diyorsun oyun?
Ya e, videoda teyze şuraya yazmışım.
Yani ucu bucağı olmaz mı diyorsun? Yani beş harita olacak diyorum ben ve beş haritaya atıyorum yirmi sekiz güncelleme gelecek.
Çok iddialı oldu. Ha.
Misal veriyorum.
It's ever expanding world of falan dedi ya, ben oradan o aynı yerlerde bir sürü görev geleceğini düşünüyorum. Hatta şey de diyordu ya, bir suikast yaptıktan sonra onu perfect hale getirmek için tekrar tekrar yapabilirsiniz falan gibi şeyler e, de olacak.
Gelecektir muhakkak. Restart Mission. Daha önce olan bir şey yani. <laughs>
E, en büyük korkum komple hikayesiz full sandbox, yani Minecraft'ımsı bir suikast oyununa dö- dönüşmesini.
Evet. Oyunu olmamız.
Rastgele sana simitçi verecek mesela, simitçi gidip öldüreceksin.
E, Hitman
Kaldı ki bu e, parayla satacakları şey e, kontrat sistemi daha önceki e, oyuncuların kendi kendine e, kontrat yapıp attığının iki tık gelişmiş hali gibi geliyor bana. Da elle işlenmiş işte özel diyaloglar vesaireler, enstantaneler olan bir kontrat sisteminin yanında oyuncuların birbirine o haritadaki herhangi birini kontrat olarak gönderdiği kontratlar da geliyor.
bana da öyle geliyor, aynen öyle. Ya o noktada dediğine ben de katılıyorum. İlk duyduğumda korkmuştum. Square Enix konferansından önce zaten belli olmuştu bu muhabbet. O zaman korkmuştum. Yalnız konferansta gösterdikleri videolardan ve anlatım şekillerinden şeyin üzerine çok bastılar. Oyun sandbox olacak.
Hmm.
Bir karakteri çok fazla öldürme şekliniz olacak. O bir tane modaya gidiyorduk ya. Modacı mı adam bilmiyorum artık.
Ha, mod, modacı evet. üç dört farklı şek- şekilde öldü.
Yani gösterdi işte en son kafasına şey düşüyor.
Hmm.
E işte tavan düşüyor falan. Birinde direkt sniper'la vuruyor falan. Birinde takip ediyor, bir şeyler yapıyor.
Hmm.
Yani zaten Hitman'in olayı o. Yani sana farklı seçenek sundurması.
Çok ilginç. Bu E üçte bu yapıya çok benzeyen bir oyun, yeni bir oyunla daha karşılaştık.
Nedir?
Ghost Recon War, e, Wildlands.
Evet. Vay be. Aslında
Orada dört kişiyiz co-op olarak ama orada da aynı şey. Farklı şekillerde öldürebilirsin.
hatta şeyi konuştuk ya, gizlilik oyun nasıl açık dünya olur kardeşim falan diye ben atarlanmıştım burada. Şimdi ona atarlanıyorum.
Buyurun.
Gizlilik oyun nasıl açık dünya olur diyeceğim ama tam anlamıyla bir açık dünya olacağını düşünmüyorum. Ama tabii ki de gene garip geliyor. Yani Hitman'in yürüyerek böyle gidip de dur şuradan gidip de bir görev alayım kahvemi almadan önce demesi
Yok yok şey gelecektir ya. Ee, eğer kabul, kabul edersen falan diye şey gelecek.
Diana'dan laptop'tan mı gelecek? Ama ya Hitman'le nasıl gezeceğiz open world'da ya? Ne yapacağız acaba?
Ee, Blood Money aslında open world buçuk falandı. Yani o şey Mardi Gras sahnesi falan vardı dana gibi.
Ama doğru söylüyorsun da ama hep bir görev içerisindeydin orada, anladın mı?
Tabii tabii.
Hep bir amaç uğruna ilerliyordu. Şimdi düşün Hitman'desin, bıraktı seni ortaya.
Ben Ben çok korkmuyorum ondan ya.
Görev yok, kalmamış. Bitmiş seni hepsi.
Çünkü sana verecek işte atıyorum bir metre, bin metre ötedeki bir yerde görev var. Git. Etrafını dolaşacaksın. Bazı bilgiler toplayacaksın. Ben görev öncesinden birazcık çekiniyorum. Çünkü açık dünya olunca gidip kendin gözünle bakman lazım. Öbüründe sana briefing olarak veriyor ve işte şu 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 kitleri alabilirsin falan diyordu. Elinde yani jopla falan girebilirsin sniper'la e, vurmak yerine. Gerçi fantazi olur yani şey yaparsın değişik bir şekilde.
Fark etmedi. Değişik dersin. Yani enteresan. Büyük ihtimalle bir yerine dediğin gibi gideceğiz, alışveriş yapacağız, geleceğiz falan böyle. E, bilmiyorum.
Suikastçilerin hep takıldığı alışveriş merkezleri var çünkü.
<laughs> Yani evet, silah. Gel silah silah silah.
Suikast ekipmanları.
E, limited time'lar benim kafamı kurcalıyordu. Onu da zaten bahsettik üzerine. Yani zamana karşı hani bir şeyler yapmak falan.
Keyifli olacak o ya. Stres iyidir.
Ee, iyidir. Onun dışında var mı ekleyeceğim bir şey? Grafikleri ve oynanış hakkında çok bir şey görmememiz beni şüpheye sürükledi.
Evet, sen...
Hani Absolution'ın aynısını mı göreceğiz acaba gameplay olarak?
Ee, bana çok tok geldi, çok doğru geldi. Bunu da nereden çıkartıyorum? Zıbarak diye bir lev- levye attı ya, yani e- elindeki silahı falan elinde ne Allah ne verdiyse atma gibi bir opsiyon var ve çok şey yani düzgün bir şekilde dak diye herifin kafaya geldi.
Kafasını atması, evet. Bir tek onu gördük zaten. <laughs> Kullanışlı. Ki bence bir gizlilik oyunda olması gereken en önemli şey. Çünkü böyle elinde silah olur.
Hmm.
Adam seni görür, sıkamazsın.
Hmm.
Bıçak olur, saplayamazsın falan. Orada böyle bir zıbam diye fırlatma olsa iyi olur.
Bir o, bir o hoşuma gitti. İki, bir de o videonun en sonunda şey vardı. dört beş tane arabanın patladığı bir sahne.
Hı hı.
Sonra bizim hedef Evin üstündeki camdan devasa avizeler iniyordu.
Yıkılıyor.
Yukarıya bomba koyup aşağıyı etkileyebilme gibi bir şey aklederek mi yapıyoruz acaba?
Hmm.
Bir e, hazır opsiyon olarak mı sunuyor?
Bence hazır opsiyondur ya.
Hazır opsiyondur ama hani birazcık olsun o tür aklederek bazı şeyleri yapmamıza izin verirse hakikaten e, dadından yenmez bir oyun olur.
Çok olumsuz düşünen oldu Hitman'in bu yeni yapısıyla ilgili. Çok olumsuz düşünen oldu.
Valla ben çok olumlu düşünüyorum çünkü Hitman Blood Money'den sonra zaten yok oldu ortalıktan. Absolution'da bir ara oyuncuk falan gibi e, çıktı.
Ya ben Absolution'ı beğenmiştim. Hitman'i de seviyorum. Sevdiğim bir seri yani.
Hmm.
Ben çok olumsuz bakmıyorum ben ama şüphelerim var çok.
Çok, ben de çok severim. Hmm.
Çünkü yani şöyle çıkmasından korkuyorum oyunun. Hani çıkıyor, içinde üç görev var. Bir ay sonra devamı gelecek. Hani işte olmaz ama
Yok be. Basın bülteninde şey diyor. Siz oyuna altmış dolar vereceksiniz, daha sonra para vermeyeceksiniz.
diyor.
Diyor. Evet.
O zaman problem yok.
Tamam.
Tamamdır. Hitman on numara geliyor.
Yani şey yapacak ama o content upgrade'ler free olarak gelecek.
<laughs>
Yani sonradan belki çok premium bir şeyler hani böyle iki ay üç ay sonradan.
Bir ay sonradan belki. <laughs> iki üç ay ne ya?
Ya işte.
<laughs> O da az ki. Neyse yani ilk aldığımız oyunu ben şuradan şunu aldım. Bu oyunu ilk aldığında sen bu oyundan tatmin olmayacaksın, biz bu oyunu dolduracağız. Bence bunu dedi adamlar yani.
Ee, işte basın bülteni öyle demiyor ama altmış dolar vereceksiniz.
Vallahi biz ne basın bültenleri gördük, sen de neler yazıyordu <laughs> içinde.
İçinde adam yoktu. <laughs>
Sonra neler gördük, içinde oyun yoktu yani.
sekiz Aralık'ta çıkıyor. Bu sene bayağı kalabalıklaştı hızla bu E üçle.
Bak hep böyle geyik yapıyoruz. Sonra o geliyoruz ya Kasım aralığa. Ya biz bir ertelesek hiç fena olmaz oluyor. Sonra ulan biz bu sene ne oynadık falan diyoruz. iki bin on dörtte de aynısı oldu.
Neyse ama iki bin on altı kışı deyip de ertelemeleri var. iki bin on beş kışı deyip de ertelemeleri var.
Evet.
O yüzden ben çok memnunum. Heyecanla bekliyorum yeni Hitman'i.
Peki o zaman burada noktalayalım Hitman'i. Yeni bilgiler geldikçe oyungezer nokta com nokta tr adresimizden paylaşacağız anında sizlerle.
Güzel bir adres, takip edin. Ben de çok seviyorum.
Ayrıca <laughs> E üç iki bin on beş sayfamızda E üç iki bin on beş ilgili her şeyi, her şeyi ama her şeyi bulabilirsiniz. Kaçırdığınız şeyleri oradan bir göz atın. Bir sürü şey çıkıyor çünkü konferans anında değil de sonradan da çıkmaya devam ediyorlar.
Çıkmaya devam ediyor. Ya konferanslar bitince E üç bitmiş gibi oluyor. Her şeyini öğrendik. Değil. Arada öyle şeyler, oyunlar çıkıyor ki.
Just Cause üçün on dakikalık videosu gelmiş mesela. Benim yeni haberim oldu.
Gidip Solus Project'e bakın mesela yani.
Gidin bakın, ben bakmadım. Şimdi ben de gidip bakacağım diyerek veda ediyoruz ve yüz bin abone istiyoruz. Ben de istiyorum. Hadi bay bay.
YouTube'a. Enis'e abone olun.
<laughs> Bana abone olun. Burada duracağım ben abi, gider misin? Ben biraz durayım.
Ben de duracağım.
Tamam, sana da bir abone barı çıkarayım.